Yani Cenab-ı Hak nebatatı yaratması, ilaçları nereden yapacağız? Tıp neyle çalışacak arkadaşlar? Allah havaya bu sesleri ve şekilleri nakletme özelliği vermesi cep telefonlarını kim imal edecekti? Örümceğin yaptığı evi değil mi incelemekten aciziz. Sanat noktasında yani sanatımızın büyüğüyle gururlansak dünya gezegenler bizi susturur, otur aşağıdır. Ne kadar büyük sistemi var getir tartışalım. Sanatın inceliğiyle, hassasiyetle mücadele sinek bizi susturacak. Benim sanat kanadımın veya vücudumun sanatı senin neyinde var diyecek yani. Yani insan bununla gururlanamaz esasında. Allah'ın öyle mükemmel harika sanatları var ki gözümüzün önünde serilmiş ve serpilmiş. Burada sınıfta kalırız biz. Peki nedir meselemiz? Bu sanatları niçin yapıyoruz? Bunu bir mukayese unsuru olsun diye yapıyoruz. Ya Rabbi ben bu uçağı yaptım. Bak bu uçak büyüklüğüne baksak gezegenlerden geri. Sanatına baksak sinekten geri. Ben bu uçağı yapmışsam sen de bu sineği yapmışsındır. Benim uçak için değil mi? Pist lazım, hava koridoru lazım vesaire. Düşüyor bazen. Ama sinek için her tarafa konuyor. Tavana da konuyor, tabana da konuyor. Pist icap etmiyor, koridor icap etmiyor. Çarpışma diye bir ihtimal yok. Nereden baksak sinek bizden üstün arkadaşlar. O halde neyimizle gururlanabiliriz ki? İşte bir kalıyor Allah'a karşı kulluk ve ubudiyet. Zaten bir ayet-i kerime var. Duanız olmazsa diyor Cenab-ı Hak ne ehemmiyetiniz var diyor. Kul ma ya'ba'u bikum rabbi levla duaukum. Dua, duadan maksat da nedir? Zikir. Yani Allah'ı hatırlatma, Allah'ı tanıma. Bir kul, bir insan Rabbini bilmezse neyin kemalatı var ki onda yani? Neyle huzur ilahiye gideceğiz yani? Hiçbir insan bir kayısı ağacı kadar yavru da geliştiremiyor, büyütemiyor. Bir kayısının kaç tane yavrusu var? Hı? Orada da sınıfta kalırız yani. 1000 tane, 2000 tane yavruyu bir anda emziriyor ya. Bir baharda hepsini yetiştiriyor arkadaşlar. Hepsini de alıyoruz başından. Nereye koysak bu insanı, nebatat, hayvanat bizden ileri. Yüzmede balıkları geçemiyor. Sürünmede yılanları geçemiyor. Komandolar sürünüyor. Ya yılanı koyun bakayım yanına. Geçsin. Teknoloji de bize yardım ediyor. Bu noktayı nazardan ancak Cenab-ı Hak bizim zaaf aczimize binaen onları bize lütfediyor. Nimet olarak takdim ediyor.
Yani dünya şekilde düzen veriyoruz ya güya, halife-i ruhi zeminiz ya. O saltanatımızı başkasına ilan namına Allah'ın verdiği nimetlerdir medeniyet harikaları, sanat harikaları. Yoksa insanın teferrun etmesi, gururlanması için değil ki. Peki insan neyle büyür? Ha, Rabbini tanımakla. Rabbini tanımak ona ubudiyet ve kulluk etmektir. Mesele budur yani. Ha bu olmazsa Allah bu alemi yıkacak. Bu kainatı çevirmeyecek artık. Hadis-i şerif var. Allah Allah diyen kalıncaya kadar kıyamet kopmayacak diyor. Demek kulun Allah'la münasebeti bu alemin bir nevi manevi direği de oluyor. Her ne kadar güneş cazibesiyle tutsa da o maddi bir tutuştur. Fenni bir tutuştur o. Esas direk insanın, yani dünyada yaratılan insanların Allah'la, hakikatle, kulluk ve ubudiyetle münasebetleridir. Bak onlar asgariye indiği zaman tezelzüle uğradı mı Cenab-ı Hak deprem veriyor, semavi musibet, arzı musibet veriyor. Bazen de onların nesillerini kesiyor. Helak ettiği kavimlere dikkat edersek altında yatan nedir? Zulümdür, hata ve yanlışlardır. Allah ona müsaade etmiyor yani. Kıyametin kopma sebebi de insanın çığırdan çıkması, nizamdan ayrılmasıdır yani mesela o.